Haftalık burç yorumlarımız yirmi üç Ağustos yirmi dokuz Ağustos arası siz sevgili Başaklar diyoruz. Yükselen burç, ay burç ve kendi burcunuzun, evet kendi burcunuzu taşıyan sevgili Başaklar. Şimdi öncelikle sizin yorumuna geçmeden önce yorumunuza gökyüzünde nasıl bir değişim var onlara bakalım. Biliyorsunuz Samanyolu galaksisinin dokuz gezegeninin arasında dünya gezegeninde yaşayan canlı varlıklarız. Ve tabii ki diğer gezegenlerde hala hayat var mı diye araştırıyoruz ama öyle bir şeyin olmadığını yakın zamanlarda yavaş yavaş dünya ispatlıyor. Yani biz bu dünya içinde yaşamak zorundayız birbirimizle. Kavga da etsek, bir, birbirimizi de yesek yaşamak zorundayız. Başka dünya yok, başka insanlar yok. Ve baktığımız zaman sevgili Başaklar dokuz gezegenin bize nasıl bu hafta yansımasını anlatmadan önce bakalım gökyüzündeki o hareketlenme ne var? Bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta bir Kova burcunda dolunay gerçekleşmişti ve o gelecek on günün on beş gün içinde bu dolunayın etkilerini hala görüyor olacağız. Kova biliyorsunuz hava elementi taşıyan bir burç, aynı zamanda Uranüs etkili ve yönetici gezegenleri Boğa burcunda, kendisi gibi sabit bir burç ama toprak grubu olduğu için Kova'nın bütün özelliklerini toprağa çevirmiş. Ve tabii ki Kova'daki dolunay, selleri, yağmurları, Türkiye'deki yaşadığımız yangınlar gökyüzünün bu gerilemelerden ve gezegenlerin geç, geçmişle ilgili bize sunduğu etkilerden. Biliyorsunuz seksen beş senedir ilk defa belki de yıllar sonra bu kadar gezegen retro yapıyor. Hem de büyük transitler yapıyor, büyük gezegenler. Bunlar nedir? Neptün balıkta retro, Uranüs boğada retro, Plüton oğlakta retro, Jüpiter ve Satürn kovada retro. Yani daha ne yapabiliriz? beş tane retronun içinde sıkıştık kaldık. Ve tabii ki dolunaylar, tutulmalar, bütün bunlar etkiledikçe olumsuz olaylar birbirini destekleyerek, köstekleyerek ilerliyor. Haftaya baktığımız zaman öncelikle Ay e, Balık burcunda. Balık burcunda Neptün retrosu ile birlikte pazartesi ve salı özellikle dikkat etmemiz gereken tek konu duygusal konular, melankolik taraflar, kendi içimizdeki yaşadığımız dramalar, kendimizi çok fazla dramatize ettiğimiz karamsarlık kaosları içinde dolaştığımız iki gün olacak. Çünkü Neptün retrosu ve Ay birleştiği zaman aynı zamanda fakat geçmiş hayalleri de gündeme getirecek. Evet, geçmişte yarım kalmış hayalleriniz tekrar tekrar gündeme gelebilir ama bunları yaparken de kendi içinizdeki kaos birikintileri toksin etki de yapabilir. Ara sıra çöküntüler ve ruhsal anlamda sıkıntılar da yaşayabilirsiniz. Özellikle pazartesi ve salı inisiyatifi elden bırakmayın diyoruz. Çarşamba, perşembe ayın Koç burcuna geçmesiyle birlikte daha liderlik özelliklerimiz olacak. Daha çok kendimizi ifade edeceğiz. Hayır ve evet kelimesi konusunda son derece istikrarlı ve biraz da egoistçe davranacağız. Egolarımız ya tavan yapacak.
Cumartesi ve pazar Ay Boğa'da daha stabil, daha dengeli olabiliriz. Özellikle mülklerle, mülklerle ilgili, parayla ilgili, ekonomiyle ilgili, parasal konumuzla ilgili, banka hesaplarımızla ilgili, hesap kitapla ilgili konularda daha çok yoğunlaşmış olacağız. Ailevi konular gündeme gelecek ve sürpriz ailevi olaylar yaşayacağız. Sevgili Başaklar, özellikle pazartesi günü ikili ilişkilerinize çok dikkat edin. Neptün retrosuyla ayın birlikte hareket etmesiyle birlikte geçmiş duygularınız bir anda atağa kalkabilir. Zaman zaman pişmanlıklarınız, zaman zaman karamsarlıklarınız söz konusu. Çarşamba ve Perşembe özellikle parasal konular çok önemli. Güneş sizin burcunuzda, Merkür ve Mars'la birlikte ani ataklar, ani güç, kendinize özgüveninizin yüksek olması, ben biliyorum demeniz, kendi işinizle ilgili, kendinizle ilgili duygularınızı daha sert bir şekilde ifade etmeniz, yani yumruğunuzu masaya vurmanız, biraz daha sert hareketlerle çevrenize birazcık baskıcı davranabilirsiniz. Özellikle de çarşamba, Perşembe ve Cuma, çarşamba, Perşembe, Cuma parasal konulara dikkat edin. Cumartesi ve Pazar yabancı ülkeler, uzak ülkeler, ruhsallık, başka şehirler, şehirlerle kuracağınız kontaklar, ruhsal dengeleriniz, daha stabil, daha sakinleşmeniz, karşınızdaki insanlarla daha disiplinli konuşmanız ve onlarla ilgili konularda hani böyle derler ya, ne istediğimi biliyorum. Karşı tarafta aynı şekilde o isteğe karşılık veriyor. Uzaklardaki parayla ilgili, arsalarla ilgili yapacağınız çalışmalarla ilgili konular gündeme gelecek. Hakiki dostlar diyeceğiniz gerçek dostlarınızla hafta sonu bir arada olacaksınız diyoruz. Sevgili Başaklarımıza da güzel gönüllerince bir hafta diliyoruz.